Bugün TOTY defans oyuncuları için 120'den fazla draft paket açılımı yapacağız ki bu da en az bir 400.000 cevher harcayacağımız anlamına geliyor bu efsane videoya. Yani az sonra inanılmaz bir paket açılımı, efsane paket açılımı izleyeceksiniz. Her zaman olduğu gibi yine bu kanalda ve sizler de yani hemen şu anda o aynı bu az sonra açacağımız harcamalar, yapacağımız paketler, efsane olaylar için aynı efsane şekilde like'ları coşturun gelsin.
Coşmaz.
Bu video bak gördün değil mi? Şu olumsuzluğa baksana. Ne diyor size bu, ne diyor?
Coşmaz. Coşmaz.
Sağdaki adam size göre sol mu? Benim sağım sizin solunuzdaki adam. Bu adam ne diyor size? Yani ben bir şey diyemiyorum. 2000 hatta 3000 de yapacağınızı biliyorum. Ama bu adam hayır diyor. Ben artık bir şey diyemiyorum ama coşturun. Bak bir taraf diyor ki yapamaz. Ben diyorum yapacaksınız. Coşturun gelsin ve o zaman bunlar yapıldıysa bu efsane videoya hazırsınız demektir. Like, yorum, hype bunları tabii ki biliyorsunuz. Abone de hatırlatalım. Abone değilseniz de abone olun, mutlaka tümünü seçin ve o zaman başlıyor muyuz? Başlayalım. Nasılsın ben?
İyi Allah'a şükür Özgür hocam. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de ve
Ben de iyiyim. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
geldik. Bakalım neler olacak.
Evet, şimdi geçen hafta yaptığımız güzel bir paket açılımı.
Fena paket açılımı vardı.
Bütün hesaplardan paket açacağız ama bu sefer bir farklılık var. Pogba hesabı hariç. Onu ayrı yaptık.
Evet.
Onun ayrı paket açılımı videosu gelecek. Tek başına orada Pogba hesabının paket açılımı videosu ayrı olacak.
Aynen öyle.
Diğer 12 hesapta hepsinde en az 10'ar tane açacağız.
Bu ayrı, o ayrılar ayrı.
Yani en az 120 ama biliyorsunuz gidiyoruz bazen 10'a tamamlıyoruz. Bazen bir şey yapıyoruz falan filan. Hocam bu arada hazır bir şey gelmiş. Burada 1000 FC points var. Kalsa mı o, kullansak mı?
Onu mu diyorsun kullanalım?
Ama kalsın ya. Başka bir şey kalmaz ya.
Kalsın ya aynen.
Bak.
Başka bir şey yarar.
Ama artık FC points ne yarar ki hocam? Draft biletinden başka be.
Yani hiçbir şey yaramıyor ki. O binlik paketten başka hiçbir şey yaramıyor maalesef.
Hocam şimdi biliyorsun bak geçen hafta ve ilk iki hafta Enez Aga ve Emre Aga hesabı özellikle çok şanslıydı. Enes Aga hesabına Mbappe, Maldini.
Yani Emre Aga. Emre Aga fenaydı.
Emre Aga hesabına Mbappe, Maldini, Cafu. Hatta Maldini, Cafu arka arkaya gelmişti hatırlarsanız.
Yani bu hafta gerçekten aynı şansın daha da iyisini istiyoruz. İnşallah bu ekranda gördüğümüz 3 tane adam var ya sağda bize bakıyor. 3'ü de çıkar.
Evet.
Bol bol, hatta 1-2 değil 5-10 kere çıksın. Tabii ki like atanlara inşallah hepsi çıkar. 3'ü de çıkar. Ama yani heyecanlıyız. Hazırsak başlıyoruz.
Başlayalım.
Haydi bakalım. Evet. Yine bu arada şunu söyleyelim. Biz odaklanmayalım sağ taraftaki sayının ilerlemesine.
Yok. Yok.
Yeşil varsa bak heyecan geldi şu an. Ortaya odaklanıyoruz. Olmadı. Yeni bir oyuncu geldi.
Ratio.
Bir sonraki paketimiz buradan Llorente'ymiş. Ardından yeni paket. Yine buradan düşükler geliyor.
Mittelstadt. Hocam bu ne ya?
Artık bir tane versene. Ne oldu? Ne oldu? Geçen hafta verdin, vermiyor musun artık?
Hocam şans bitmiş bu hesapta.
Bu ne?
Şans bitmiş aga.
Oğlum hadi.
Şans bitmiş aga.
Bu ne? Bu ne?
Onu bitirince bir tane daha al.
Olmaz ki bu. Tamam. Bakalım ne geliyor. Hadi.
Ya Gervinho.
Evet.
Olmadı. Olmadı maalesef.
Maalesef hocam çok şaşırtıcı.
Çok ayıp. Çok ayıp.
Çok şaşırtıcı.
Yakışmadı. Evet. Bir tane daha mı diyorsun?
Bir tane daha aç.
Buradan mı?
11 olsa evet.
Tamam.
Öyle aç.
Geldik. Son olarak da buradan kapanışı yarı tüylü yaptık ama maalesef istediğimizi alamadık diyebiliriz. Şimdi ise geldik nereye? Emre Aga.
Enez Emre Aga değil mi? Evet.
Enez bitti.
Enez değil Emre'deyiz.
Emre Aga'ya geldik. Hazırız.
Kaç tane fişimiz var?
Bakalım ne varmış? Burada açılıyor.
Açılsın.
Niye açılmıyor?
0.
0. Burada da yine soldan mı açacaksın?
Bu sefer ne yapacağım biliyor musun? Bekle.
Yoksa 10'a 1 mi yapacaksın? Ne yapacaksın?
Buradan alacağım.
Bak. Tamam. Beşli olarak ilk olarak aldık.
Bak bence buradan almak bana biraz daha şey geliyor. Ötekinde ne biliyor musunuz?
Hani çabuk acele mi?
Bak. <laughs> Ötekinde bak onlu birden alınca şey geliyor bana, nasıl diyeyim? Ben bu onunu da harcamaya razıyım.
Ha diyorsun.
Anladın mı? Şimdi 10 oldu değil mi?
Bir tane daha mı?
Bir tane daha 11 bak.
Tamam.
Onu da harcamaya razıyım diyorsun. Onun için hani gelip 10'lu alacağınıza 5-5 alın daha mantıklı.
Bakalım fark edecek mi?
Hatta 5 al aç.
İyi, güzel taktik.
5 al aç. Öyle yapın, öyle deneyin.
Aynen.
Belki etki eder. Hocam artık öyle şeyler deniyoruz ki.
Her şey deniyoruz ki denemediğim bir şey kalmadı.
Denemediğimiz totem şey kalmadı.
Başlangıçta yeni bir şey, seviye arttı.
Arttı ama ne kadar arttı?
Seviye arttı. Seviye arttı. 100, 100, 100. İlk paketten.
Donnarumma mı? Yok değil, Bastoni. Dedim ne oluyor ilk paketten havuza mı geliyor?
Havuz A mı ilk paketten? Evet, Bastoni'miz geldi ilk paket.
117 Bastoni.
Direkt havuz B artı oyuncu çıkardık. Sıradaki paket G'yi.
Mark Guehi.
Burada yine yeni bir oyuncumuz var. Acaba kim? Ve Rahmani.
Evet.
Ve bu arada çakallığını gördüm senin orada. Sanki niye hızlı bastın orada?
Ne?
Sağ sayıya mı baktın artışa?
Yo hayır.
Harbi mi? Ben sen sayıya baktın kesin. Ondan hızlı geçtin.
Yo hayır.
Fransız kim var?
Kim var Fransız ya? Stoper.
Saliba! Saliba havuza! 116. Yine bu hesap ne oluyor? Totti geldi. Uğur Totti geldi.
Aa, Uğur Tutu geldi.
Uğur Totti Saliba. Çok iyi. Çok iyi.
Aa.
Çok iyi. Emre Aga durmuyor. Yani inanılmaz.
Yine havuza ha.
Yine havuza ama bir tane yetmez. Havuza 2 şart. Bakalım.
Ve hocam ilk defa burada havuza şey çıktı.
116.
116.
Doğru.
Evet, şaşırtıcı bu arada.
Yakıştı mı? Yakışmadı bu hesaba. Yakışmaz. 117 lazım bir tane daha. Haydi bakalım.
Bir tane daha havuza mı diyorsun?
Gelsin, hemen gelsin. Bekliyoruz.
Çok şey istiyorsun ha.
Yeni oyuncu gelmiyor hadi ya.
Ha, gidiyoruz ama aynı.
Yine mi Saliba?
Yine mesela o.
Yok şey.
Bastoni.
Bastoni geliyor.
Hocam sanırsın var ya hani öyle paket açmışız ki.
Stoperlerden devam. Ha.
Aynı oyuncular geliyor. Arma ilerlemesi yok. Bu ne ya?
Hadi bir bak, stoper ilerliyorsak Van Dijk vermen lazım. Bakalım. Bundan sonra geliyor bir tane daha. Ve olmadı.
Son.
Olmadı. Buradan Raum çıkıyor.
Evet.
Bir tane havuzu erkenden gördük ama 117 mi?
Evet.
Değil.
Şimdi Enez Aga bit, Emre Aga bitti. Nereye geldik? Yan hesaplar.
Show devam ediyor. Show durmuyor. Like'lar gelmeye devam ediyor ve o zaman hazırsak birinci hesap buradayız.
Evet.
Ve bakalım hazırsak Toty Draft hesap 1 başlıyoruz.
Geç bunu. Geriye dönüş geç. Evet hocam.
10 yine sıfırmış bunlar. Bunları da yine bir İstediğin gibi.
Bu sefer nasıl yapalım?
Bu sefer direkt al 30'lu al direkt yani onlu yani 30 binlik. Direkt tek olsun bakalım ne olacak. Ama açma tabii onlu gerek yok. Tek tek daha zevkli. Ve
Ya hocam ben onu açmayı sevmem. Birden her şey bitiyor çabucak ya.
harbi ya. Gerek yok.
Hani şey gibi acıkmışsın.
Çok çabuk bitiyor yani, çok çabuk.
Acıkmışsın böyle herhangi bir yemek almışsın. Yemek tak bir lokmada bir her şeyi bitiriyorsun gidiyorsun.
Yani biraz zevkini almak lazım. Öyle yavaş tek tek açmak daha güzel. Sıradaki paketimizden var.
Hızlı yaparsan hocam içine oturur.
Aynen öyle. Gerek yok.
Ben söylüyorum. Tabii çıkabilir de 117 belli olmaz.
Hadi. Hollanda, Hollanda.
Bak Allah çizgi var ya. Paço.
Pacho. 114. Pacho ilk oyuncu. Bakalım. Sırada yeni bir oyuncumuz. Rahmani.
Rahmani.
Ardından yine bir yeni oyuncu.
Evet.
Hadi. Oblak.
Oblak'mış. Evet. Yine, hocam maşallah burada da hepsi yeni ha.
Yine yeni oyuncu. O hadi hadi hadi.
Aa gidiyoruz, ne oluyor? Ne oluyor?
Gervinho.
Evet.
Evet. Yeni oyuncu arka arkaya. Bu sefer Gervinho.
Yeni oyuncular güzeldir.
Devam edelim.
Yeni oyuncu severiz.
Havuz Ağı isteriz ama. Lütfen. Mittelstadt da geldi.
Şu an galiba bir tane havuz daha çıktı sadece.
Doğru.
Değil mi? Onu da sayalım hocam, unutmayalım.
Havuz A1'deyiz. Bakalım son 3 paket. Hadi bir yeni daha oyuncu. Gelsin. Açıyoruz.
Evet.
Olmuyor. Hadi bir tane daha. Yok. Evet.
Hocam bu 5'i bitirelim mi?
Olur. Devam edelim.
Buradan mı?
Devam edelim buradan buradan. Daha zevkli. Haydi. Ama hadi hadi. Hadi artık havuza.
Bu ne ya?
Oblak, Oblak, Oblak.
Oblak Totti ilk 11 olsa vermez bu kadar.
Harbiden. Hep Oblak veriyor.
Aa, hep kaleci hocam.
Kaleye döndük.
Hocam bu hesap kaleci havuzuna girmiş.
Maalesef. Buradan yine Svilar. Kale kale kale. Ve geldi. Hadi. Bakalım. Evet.
Marki son paket.
G'yi ve son bir draft. Havuz B artı. Bakalım ne gelecek.
Bastım.
Ve buradan. Hadi be Hollanda. Hadi be. Arjantin McAllister.
Messi.
McAllister.
Yo, Veron.
Veron.
İkon Veron.
McAllister var mı?
Yok.
O da yok.
McAllister diğer draft hocam o.
Veron doğru, o diğer tarafta.
Evet. Bu da bitti.
Evet, Veron geliyor. Havuz B görüyoruz sadece.
Şu ana kadar 3 hesap bitti.
İlginç.
35'ten fazla paket açtık.
Evet.
Ama sadece bir adet havuz.
Olmaz bak, bize yakışmaz.
Aa görüyoruz hocam. Bugün bu hafta bir şanssızlık hissetmeye başladım ben.
Dönmesi lazım şansın acil.
Bu sefer 10 tane buradan açayım mı?
Açalım.
Ama onu sayamayız ki ya. O karışır, boşver.
Ama doğru, evet o var.
Karışır hocam, boşver.
Net sayı yapamayız.
Kafalar karışmasın.
Sağ altta şimdi havuz açık ama havuz A sayısına göre yapabiliriz.
Hı?
100'den başlıyor mantıken.
Belki havuza çıkıp sıfırlanırsa.
Ya çıktan orada hesaplarız. Deriz ki şu kadar harcamıştık.
Bir sonraki hesapta yaparız.
Tamam, bir sonraki onu yapalım. Şimdi onlu aldık.
Evet, ES2.
Draft'a geldik.
Hocam peki ES Enes Sarıoğlu mu Emre Sarıoğlu mu?
İşte onu yorumları siz yazın. Ha, acaba ne? ES'nin anlamı ne?
Ne? Anlamı ne?
Hadi bakalım.
ES mi? Hangisi?
Bilinmez. Bu açıklanamaz maalesef.
Bizim de ikimizin adı da aynı. Mesela şöyle düşünsene.
İşte bunu anlayan anlar.
Birimizin adı mesela atıyorum E ile başlamayıp mesela atıyorum, başka bir harfle başlasa öyle şey yapardım mesela atıyorum. Ne mesela atıyorum benim adım Burak. E, B, S yapardım mesela.
Aynen.
Emre Burak, Enes Burak Sarıoğlu mesela gibi olsa.
Güzel olabilir de öyle hesap adı olurdu mesela öyle bak.
Ama değil.
Pogba, ben düşünmüyorum Pogba hesabının adını öyle mi yapsak diye ama EES de olmuyor ya.
Yok ki. 2 ES mesela. Veya 2E direkt gibi.
Oo. Bu ne ya? Sivila.
Svilar.
Bu ne kardeşim, yarısı bitti konuşurken hiçbir şey yok ya.
Evet, niye vermiyorsun hadi oğlum?
Hocam bu hafta bu hesaplar bir şey olmuş, ben sana söylüyorum.
Geçen hafta verdin diye mi böyle yapıyorsun? Hadi.
Bilmiyorum hocam.
Bakalım yeni oyuncu.
Yeni oyuncu geliyor da sadece yeni oyuncu.
Yok.
Aa, burada da yok.
Burada ne var?
Sanki bütün paketleri bitirdik.
2 kaldı. Ve geldi herhalde. Bakalım. Geldi. Ne geldi? Oh, oh, oh. Yok, yapma bunu, yapma.
P.
Yapma. Santrafor geliyor. Evet, Kluivert. Son olarak bir tane daha açalım. Buradan maalesef yeni bir oyuncu gelmedi. Bu şekilde bu hesapta böyleydi. Havuz A çok uzak. Niyeyse çok uzak şu an.
Havuza kaç? 4 hesap oldu.
Bayağı bir uzak.
Havuza şu ana kadar sadece 1 adet.
Evet.
Geldik şimdi ES3. O zaman direkt bu sefer burada yapalım mı?
Haydi bakalım. Daha onu yapalım aynen.
Şimdi havuza 55'miş.
Başladık. Oo.
Başlıyorum o zaman Enes hocam.
Haydi bakalım. Başladık.
Evet, 55 sağ alt, onu unutmayalım.
Tek tek neler çıkacak hep beraber göreceğiz. Husen.
1
Başladık. 54.
2. Yine mi Huysen? Yok, Rahmani'ymiş.
Yok.
3.
Devam.
Evet, geliyor geliyor. Aa, gidiyoruz, ne oluyor, kim geliyor?
Ne geliyor? İspanya.
Sol bek. Kim bu? Cucurella.
Cucurella.
İlk defa çıktı ha.
Evet.
Evet, 113'müş.
113. Tamam.
Şimdi bitti. Değil mi?
Hadi.
3 oldu.
Gelsin.
Değil mi? Bu 4. Ama birazdan hocam şeyi sıfırlayacağımız için kafamız karışacak. Havuzu sıfırlayacağımız için bence. Değil mi?
Doğru. Şu an 5 oldu.
Geliyor.
Yok, evet.
5 oldu, 5.
55. 55 50. Devam.
Havuz şimdi sıfırlandı, izle.
Hadi. İnşallah yaşanır. Sıfırlansın, 100 olsun o.
Sıfırlamamış.
Hadi.
6.
İsteğimiz bu. Her pakette yeni oyuncu.
Evet.
Hadi bakalım.
Her pakette yeni oyuncu vereceğine bir tane yeni oyuncu versin. O da 117 olsun.
İnşallah bekliyoruz.
Ya.
Ama vermiyor.
8.
Bekliyoruz. Yok.
9. Şunu bitirelim çok.
O bitecek zaten çıkmazsa. Belki de çıktı.
Bilmiyorum.
117. Olmamış. Ardından diğer paket. Buradan ne oluyor?
Aa. Hocam ne hep rat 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 yeter ya.
Yeni oyuncu. Lütfen yeni oyuncu istiyoruz.
Aa, sona kaldık. Hocam acaba buradan bir atar mı bir 117?
Yoksa. Yalnız çok azaldı. 43 ne ya? Bunu bir 40, 99, 100. O ne?
Tak mı?
Kale.
Do kim bu? Neuer. Kaç?
Noya ne alaka ya?
Neuer kaçken?
Bu adam orada ne işi var?
113. Ama bir dakika.
113. Hala devam ediyoruz. İnanılmaz ha. Yani bu hesap çok ilginç bir yere gidiyor. Devam. Yani bu olay bu. Hani devam değil. Hani devam değil bu hesapta. <laughs> O devam sonra yapacağız onu.
Tamam.
Ama bu hesapta
Bu hesapta da kaç? 13 tane açtık.
evet.
0 havuza. Hocam bu arada ben şanssızlık olduğuna bu hafta iyice inanmaya başladım.
Niye böyle acaba?
Geldik ES4.
Bunun düzelmesi lazım. Daha yol uzun.
Var mı burada? Yok.
Yolumuz şu an uzun. Bayağı bir sıkıntı yok. Hesap var. Ama bir şeyler çıkması lazım.
Evet.
Hadi bakalım ne gelecek.
Bu sefer farklı bir şey deneyeceğim. Bir 5 daha aldım.
Tamam ama sen 11 yapmıyorsun, onu fark ettim ha. 11 yapmadığın için mi yoksa?
Bir 5'li yaptım. Bir 4 yaptım. Kaç yapar?
Oo, bu sefer farklı strateji.
9. Bir tane bir de ikili aldım.
Çok ilginç.
Kaç yaptı?
Çok ilginç.
11. 5 4 2.
Devam edelim.
Unutmayın.
5-4-2 taktiğiyle başlıyoruz drafta. Gelsin 96'ymış.
11 tane fişimiz var.
Haydi be, haydi be. Gelsin coştur bizi be. İlk paket. Evet.
Mark G'yi. Evet.
Yeni bir oyuncu daha. Svilar.
Svilar. Yine geliyor bu sefer.
Tamam. Burada hiçbir şey gelmiyormuş.
Yeni oyuncu yok. Yine kim geldi? G'yi.
Gay.
Evet.
Hadi bir yeni oyuncu. Yeni oyuncu geldi.
Ne geldi? Ama Raum geldi.
Rome çok çıkıyor mu ya?
Raum o da çok çıkmıyor. Az çıkıyor.
Ve bayağı düşük olmalarına rağmen Fransa
Bazı çok az çıkıyor hocam. Aha gidiyoruz, ne oluyor? Saliba. Saliba.
yine havuza ama Saliba'nın üstüne niye gidemiyoruz? O şu an moral bozdu bak. Tamam, Uğur geldi.
İkinci havuza. Bir tane daha Ututu.
Evet.
Hayırlı olsun, hafta inşallah Ututu yaparız kendisine.
İnşallah. Bakalım. Devam edelim.
Bakalım ne kadar istedik hocam, önemli olan da.
Şimdi Saliba'nın Premier Lig'deki dostu Van Dijk'ı da istiyoruz. Yakışır yani ikisi yan yana.
Aa, bir tane daha gidiyoruz. Ne oluyor?
Yalnız şey ilerledi.
Arma seviyesi arttı.
Ya oğlum ya.
Tah. Yok.
Dedik herhalde daha iyisi mi çıkacak?
Schlöter. Kaçgen? 14 mü? 13'müş.
113 Schrotter.
He. Bu hesap daha iyi hocam şu ana kadar.
Şu an arka arkaya iyi geldi.
Ama bu sefer Raum. Hocam bu hesap sanki bir Almanya bir havuzu. Avrupa havuzunda bu hesap.
Galiba.
Ama bir tane daha. Ama
Yoksa Saliba mı? Saliba.
yine Saliba.
Havuz 3. Havuz 3.
Aa, 3 tane havuza.
Havuz 3.
İkisi aynı hesap.
Satılabilir ver bari be. Deneyelim satmayı.
Aa, ona hiç bakmıyoruz ha.
Satılamaz ikisi de. Geyi ve son paket. Yeni bir oyuncu. Yeni bir oyuncu. Hadi oğlum.
Ne geliyor?
Efsane kapanış.
Stoper mi? Kale olsa 3 tane havuza.
Kale olsa daha güzel olurdu. Evet, Bastoni geldi.
Evet.
Bu hesap en iyisi şu ana kadar.
Şu ana kadar 3 tane havuza. İkisi aynı hesapta.
Güzel.
Ve şimdi nereye geliyoruz? ES5. Hocam bak bu arada sana bir şey söyleyeyim mi?
Heyecanlıyız.
5-4-2 taktiği işe yaradı.
Evet bu arada. Devam. Bunda da yapalım onu. Eğer sıfırsa evet sıfır. 61. Oo, bu arada Trabzon'a selam olsun. 61.
Selam olsun hocam Trabzon'a.
Bakalım. 61, 99, 100 yükselecek mi? Yoksa bence yükselmeli artık.
Bu sefer 5-4 5-4-2 değil. 5-3-3.
Hadi artık.
5-3-3.
5-3-3.
Konuşamadım. 5-3-3.
Ayarlı. İnşallah bu sefer olur. Hadi be. Çıksın. Sayı 100 olsun. Hadi be. 100'e 10 olsun sağ alt. Ama Gullit'ten sonra. Hadi bakalım. Geliyor. Rahmani.
Rahman'la açtık. Evet.
Ardından Raum.
Raum gel. Bu hesabı çıkmış bak daha önce Raum.
Tamam. Evet. Rahmani.
Evet.
O ne? Bakalım.
Ne çıktı düşükken?
Lorente.
Lorente çıktı.
Yeni oyuncu değil.
Hocam bu ne ya? Hepsi Lorente, Lorente, Rahmani. 5 paket oldu ya. Daha 5 paket oldu, 111 üstü yok ya.
Hala bekliyoruz. Hadi artık.
Ha?
Oğlum bu ne?
112 rekor ha.
Nerede? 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 117 gen nerede? Aa, hep sona götürüyor bugün. Yok, olmadı.
Bu aha şimdi B üstü garanti.
52 yoksa. Yoksa.
Bak
100 100 yok. Galiba yok. Devam. Yani bu hesap maalesef havuz A'ya devam ediyor. Buradan da çıkmadı maalesef. Bu hesap da bu şekilde. Yani diyecek bir şey yok. Ve 5.
şu ana kadar ilk 7 hesabı bitirdik.
hesap.
7 hesapta 3 tane havuza, 3'ü de Saliba, ikisi aynı hesapta.
6. hesabımıza geldik ve başlıyoruz.
Buradan sonra DJ Enez açacak paketleri.
Aynen, ilk 5'li abim açtı. Şimdi ise ooo ve 44.
Oo.
Ne? Ne oluyor oğlum?
Oo.
Ne oluyor? 44 ne?
İlginç, ilginç.
Şimdi o zaman bir 8 tane alalım. Şöyle gelelim.
Oradan mı alıyorsun?
4 4 yapıyoruz. Allah Allah.
4 4 4 4
İlginç. Aynen öyle. Bir 4 daha alalım.
alacağım.
Buradan bakalım neler çıkacak. Hadi be.
Bakalım.
Havuz ağı istiyoruz. Çıkıyor ama havuz ağdan en iyisini istiyoruz.
Şu ana kadar 3 tane değil. Az önce de söyledik.
Geliyor mu? Başladık. 44.
Hocam oradan bir 117 görelim ya.
100 olsun.
117 görelim artık ya.
Bakalım ne olacak.
İlerleme var da kaç oldu bilmiyoruz.
Sıvılarla başladık.
Svilar. Evet.
Devamında.
Sanki kaç tane paket açtı yine aynısı ya.
Harbi bu ne ya?
Bu çok sinir bozucu böyle ya.
Evet. Baksana. Hala sıvılar veriyor. Yani sanki böyle bir 700 tane çıktı hala sıvılar veriyorsun.
Ha onu diyorum işte.
Lan yeter.
Hocam bu hafta şu ana kadar maalesef bozuk.
Bu hafta bozulmuş. Bu hafta bozuk. Vallahi bozuk. Hulsen.
Evet.
Devam ediyoruz. Sırada ne var? Yeni bir oyuncu.
Ne var?
Bu kim? Rahmani.
Rahmani.
Son 4 kaldı ve 38. Artık yeni oyuncu yok mu?
Ne bu ya? Yok galiba hocam.
Evet, havuza. Aha.
Gidiyoruz. Ne geliyor?
Hadi. Hadi. Meo, Meo, Meo. Van Dijk.
Vanda!
Van Dijk. Evet, Van de Ven. Van Dijk değil bu. Virgil van Dijk değil. Van de Ven. Yani tam bir trollsün ya. Bu harbi bu adam tam bir troll. Sağ üstte bakmayınca böyle oluyor.
Ben bakmıyorum bu arada.
Yani ondan bu heyecan oluyor zaten.
Yoksa baktım ben tutamıyorum, söylüyorum, hesaplıyorum kafadan. Kaç artmış kaç arttı söylüyorum kafadan.
İnanılmaz ya. Yok. Baksana. Yok. Devam edelim mi bırakalım haftaya? Haftaya bırakalım ya.
Kalsın.
Ya kalsın ya.
Kalsın hocam kalsın.
Korkutuyor bu hafta çünkü çok hoş durmuyor. Durum böyle çok parlak durmuyor.
Evet.
O yüzden yani devam edelim çünkü daha hesabımız var. Bunlar da şansımızı deneyelim.
7. hesap.
Aynen öyle. 7. hesabımıza tıkladık.
Hocam bu sefer ne yap biliyor musun? Kalan hesaplara draft'tan bakma. Mağazaya git, oradan tıklayıp bak. Anladın mı? Yeni bir şey fark etmiyor sonuçta.
Yani şimdi ne yapayım?
Mağazaya gel.
Geldim.
Direkt paketi tıkla, kaç tane olduğunu gör, öyle al. Anladın?
Ha, şimdi buna geldik. Buraya mı tıklayayım?
Evet aynen. Aha.
3. Biz bunu şimdi ne yapmamız lazım? 5 alıyoruz.
Bir de tane de 3 al.
Tamam.
Ve bir tane de 3'ü aldık.
3-5-3 olsun hocam.
Taktik buymuş, yeni taktik.
Evet.
Deneyelim. Geldik şimdi.
Bir şeyler deniyoruz hocam.
Belki olur.
Belki tutar.
Kaçmış durumlar? 10'a 100.
Bu daha sıfır.
Tam bir sıfırdan.
Taze bu. O ilk paketten büyük bir yol mu acaba?
Yoksa. Yok.
Oo.
115'e başlıyoruz. Yine güzel başlangıç.
İlk pakette Havuz Bey'in tepesindeyiz.
Çok tepede hem de. Harbiden güzel. Buradan Gervinho ile başlangıç.
Havuz Bey'in en yüksek oyuncuları. Dan birisi kendisi.
Yeni bir oyuncu değil.
Yine mi Gervinho? Yok değilmiş. Mark Guéhi.
Yok. Ardından açıyoruz.
Evet. Rahmani.
Evet.
Hocam benim hiç arma ilerlemiyor ya. Ha.
Geldi. Hadi.
İlerledi şimdi. Ne geldi?
Olmadı.
Bu şey geldi. Evet.
<laughs> Bu şey Mitaçat.
<laughs> Bu şey.
Oblak.
Ne geliyor hani?
Ardından hadi artık ama Raum.
Dayı bu ne dayı? Bir tane yol verip bırakıyorsun sen de.
Bu ne oğlum?
Bu ne dayı ya? Nerede geçen haftaki o açtığımız paketler?
Yok, bozulmuş.
Nerede bu paket hocam?
Yani geçen hafta harbiden efsane ve ötesi bir paket açımı yaptık. Bu hafta oyuncular kaybolmuş.
Evet bu hafta şanslar kaçmış hocam bu hesapların.
Ne bu? Şimdi verecek, kim verecek? Dumfries.
Bilmiyorum hocam. Bakmıyorum, hesaplamıyorum. Evet.
Brezilya kim ya?
Marquinhos mu ne bu? Gabriel.
Gabriel.
Kaçgen? 115 mi?
Olmaz. Olmaz. Yani çok ilginç bu hesap.
Bak sol stoper oynuyor ya Gabriel. Sağ partnerini verse tamamdı yine.
Doğru.
Hadi yine şey derdik. U tutu derdik.
Ama olmadı. Şimdi geldik 8.
Evet.
Direkt mağazaya geldik. Buradan da şöyle tıklayalım. Durum ne? 3. Yine aynı. Buradan da bir önce 5.
Evet.
Ardından da şöyle. Oo, bu sefer 4. Farklılık olsun.
Aa.
Bu sefer 4.
Aa.
Hemen geçelim. Ve hazırsak bu sefer zamanı geldi.
Fenasın hocam.
Ben size söyleyeyim. Bu hesapta 117 gen biri çıkacak ama onu bulamıyorum. Söyleyemiyorum. Ama çıkacak. İzleyin görün. Bu hesap o hesap.
Evet.
Hayırlı olsun şimdiden. Güle güle kullanalım. 122 gen yapalım. Ama gelecek. Bir ara geliyor az sonra.
İnşallah yolda takılmış herhalde.
Geliyor bak. Şu an az kaldı. Geliyor. Bak hep yeni oyuncular arka arkaya.
Evet.
Bu bir işaret. Buyurun.
Oo, ne oluyor?
Geldi.
Paça.
Gelmedi. Evet, Pacho'yu çıkarıyoruz.
Evet.
114. Tamamdır. İlk olarak bununla başladık yola. Bir tane daha geliyor arkadan.
Gelsin hocacığım.
Evet. Ne geldi?
Yol.
Hulsen geldi. Tamam.
Son 7 paket, 6 paket.
Buradan.
Aa, yine Rahmani.
Evet.
Ama şey bu çıkmazsa bu 8 ya. Onu tam bitiririz ya.
Aynen. Çünkü dibinde artık. Direkt onu da bitiririz.
6'ya 4 bakalım. Bu ne ya?
Ama gelmiyor. Oğlum gerçekten bu haftada bir sorun var ha bu haftada.
Hocam benden gizli paket açtım da ondan mı ilerlemiyor arma?
Yo.
Ha ilerlemiş.
Hadi hadi.
Hadi la.
Hadi hadi oğlum. Hadi Van Dijk.
Ha şimdi buna başladık.
Az önce onu hissettik ya, moralim bozuldu Van Dijk konusunda. Yani Van de Ven ne ya? Yapma şunu ya. Van Dijk ver ya.
Bir var sıfırlamış. Bir iki tane.
Yeni bir oyuncu.
Oo ne oluyor? Aa mu yoksa? İtalya kaleci mi? Aa Donnarumma.
Aa geldi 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 geldi.
Uğur Donnarumma geliyor.
Uğur kalecimiz oldu.
Çok güzel.
8. hesapta 4. havuza. Bu arada bu 5'teki ilk havuza ha.
İyi. Güzel.
Bu diğer ilk 6'dan 10'a kadar olanlarda.
Doğru.
Biz onları öyle ayarlıyoruz. 5-5 açıyoruz o hesapları. Orada yani. Aç bir tane daha. Bir tane daha havuz B.
Olmadı.
Al sana C.
Evet, yine bir kaleci ve bu haftada, bu hafta ne ya? Aslında bu hafta bu şekilde paketimizi açtık.
Evet.
Şimdi nereye geldik?
Artık sonlara geldik hocam. Son iki hesaptan birinde.
Evet. 9'dayız. Bakalım.
Sondan bir önceki hesap hocam.
Neredeyiz? Ne var? Durum ne? Bu hesapta 10 milyar coins var. Oha. Draft 3.
Dur. Git direkt onu al. Git direkt onu al. Git direkt onu al. Bu sefer değişik dene değişik.
Yoksa
Hep farklı ve görüyorsun hep kombinasyon, olasılık, varyasyon, neydi başka ne var?
olur.
Permütasyon falan. Çatçurt onlar hepsi.
Tamam. Başlayalım o zaman. 100'e 90, ay 10'a 97. Ne olacak göreceğiz.
Evet. Evet.
Başlangıç, beklenen başlangıçlar.
Evet.
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Hadi. Geldi. Gelmedi.
Radyo. Evet.
Bu sefer geldi.
Evet.
Gelmedi.
Evet.
Hadi. Geldi.
Ben de evet diyorum sadece.
Gelmemiş. Gelsin.
Evet.
Gelmiyor.
Nerede bu yol ya?
Gel artık.
Yol nerede dayı?
Unuttu, gelmeyi unuttu.
Aa, 7 tane paket açık yol yok.
Oğlum.
Bu ne ya?
La geçen hafta arka arkaya kaç tane açtık bir hesapta? Bug'a girdi ya. Bu ne?
Bu hafta biraz şans gitmiş maalesef.
Tamam, Gullit ver, anlaşalım hadi. Hadi özrün kabul olur. Gullit ver.
Ne geldi?
Hollanda olsun hadi.
Yine mi Gabriel?
Yani olmaz.
Takım A bu seferki Marquinhos.
Marquinhos. O da mı aynı? O 115.
O da 115.
İlk kez çıkardık Marquinhos'u. 3 tane kalmış. Bunları da açalım. Buradan da bir Gullit çıkmayacak. Biliyoruz. Çıkmayacak. İmkanı yok. İmkanı yok. Çıkamaz. Çıkamaz. Gullit çıkmayacak. Çıkmayacak Kluivert. Çıkmayacak. Gullit çıkmayacak. Çıkmayacak. Biz dedik.
Dumfries.
Dumfries geliyor. Evet, buradan da 114 Dumfries. Arka arkaya çıkardık. Bir tane daha mı? Baksana. Vermiyor vermiyor, şimdi verdi.
Oo.
Çıkmaz çıkmaz. Santrafor. Bak.
Hocam bu paket açılımında iki büyük Hollandalı hariç diğer üçünü de çıkardık.
Oğlum bu ne?
Kluivert'ta, Van de Ven'de, Dumfries'te.
Doğru. Harbiden öyle oldu. Ve bu hesapta bu şekildeydi.
Artık sonuncu hesap ve 117 çıkarmadan devam ediyoruz.
Yani inanılmaz. Bakalım ne olacak? Göreceğiz. Ama üzücü. Bir tane vermesi gerekiyor en az. 3. Şöyle geldik.
İstediğin gibi ben bir şey demeyeceğim.
5. Ve buradan da bir geldik. 6 yapamıyoruz. Hadi 5 olsun. Tamam. Hadi 5. 6 diye coşacaktık orada ama. Hadi bir tane daha olsun, onu tamamlayalım. Geldi. Bu sefer fazla yüksek giriş yaptık.
14 tane mi oldu? 3 tane vardı, 11 tane aldı, 14 oldu.
Karşılığını almamız lazım.
Evet.
Hadi bak. Kaçmış durum? Oo, şans iyi. Buradan gelir. Söyleyeyim.
Başlangıç.
He, bayağı geriye baksana, daha ilk pakette iki paket oldu, arma ilerlemesi yok.
Llorente. Raum.
<laughs> Bayağı iyi şans hocam.
Evet.
3 oldu, arma ilerlemesi yok.
Yok, bir şey yok.
Herhalde 10. pakete kadar arma ilerlemesi gelmeyecek mi? Ha?
Geldi mi? Yok.
4 oldu.
Niye gelmiyor oğlum?
La paketin yarısına geldik ya.
Geldi.
Yeni ilerledi.
Hadi. Yo, gelmiyor.
Bu ne ya?
5 4 3 Evet.
Hocam en berbat hesap galiba.
2
En berbat hesap olmayan da son sürat sol şeritten yardırarak gidiyor bu hesap.
1 Geldi.
Ne?
Ney? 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 Tamam, affedelim. 117 ver, affedelim. Hadi.
Ne oluyor? Kaç geliyor?
Hollanda.
Kukureya.
Kore'ye geldi. Bu mu şimdi 10 tane paket açtık? Bu mu en iyisi? Bu mu?
Evet. Buymuş.
İnanılmaz. Devam.
Son 4.
52'yi 99 100 yapıyoruz hadi. Geldi. Evet.
Ya bu ne ya?
Oğlum bu hafta bilmiyorum sorun bizde mi, ben anlamadım ki. Bu ne ya?
Bitir altı ya.
Ne bu, ne bu? Anlatsanıza bize. Harbiden bu hafta sizin nasıl geçti? İlk gün yorumlarınızı okuduk. Yorumlar gerçekten çok fazla. Şanslı olanlarınız vardı. Ne bu? Geç. Yine geliyor. Yok. Bu kadar.
Ha, sıfırladı.
Bitti.
Şimdi hocam hazır mısın?
Yani ben konuşmak istemiyorum.
Bitirdik değil mi? Ben Z raporu vereyim yine. Böyle bir büyük paket açımdan Z raporu.
Alalım.
Şimdi <clears throat> bugün 12 tane hesabımızda hepsinde en az 10'ar 11'er açtık. Bazısını 12, 13, 14 açtık. Toplam nereden baksan 120, 140'a yakın paket açtık. Belki 150'ye yakındır. Tam olarak sayısını saymadık. Yani yaklaşık bir 400 bin cevhere yakın cevher harcadık. Sonuç olarak geçen haftaki muhteşem şanslı Toty orta saha paket açılımından sonra, evet, arka arkaya Maldini, Cafu çıkardığımız paket açılımından sonra rezalet ötesi bir paket açılımı oldu.
Arka arkaya 117'ler. Yani biz ne açtık şu an bilmiyoruz.
100'den fazla küsürden paket, 140'a yakın paket, 140-150 yakın paket, 400 bin cevher. Sonuç olarak sadece 4 tane havuza, değil mi? Kimler çıktı o da? 3 tane Saliba çıktı, bir tane Donnarumma çıktı. 0-117 ile kapatıyoruz ve hatta Saliba'ları ikisi de aynı hesaba çıktı. 3. hesap mıydı? 8. hesap mı? 3. hesaptı galiba ya.
Galiba.
İkisi aynı hesaba çıktı. Yani rezalet ötesi bir paket açılımı oldu. 4 havuzayla 3'ü aynı oyuncuyla kapatıyoruz.
Bu arada Courtois pakette yok herhalde ha.
Hocam Courtois çıkmıyor bak. Neuer çok az çıkıyor.
İmkansız.
Yukarı çık bir daha.
Neuer 1.
Kunde hiç çıkmadı o kadar pakete.
Kounde de yok. O da yok pakette.
Başka diğerleri çıktı. Marquinhos'ta falan.
Yani en çok çıkan zaten Dumfries çok çıkıyor. Bastoni çok çıkıyor. Cucurella sonunda bir coştu. Yani inanılmaz. Kluivert zaten söylemeye gerek yok. İkonlar coştu. Onlar çok çıkıyor. Veron bugün hiç bir tane mi ne?
Hocam bence bu havuzları güncellemeleri lazım ya.
Gerçekten hadi ya.
Bu havuzları güncelleme lazım. Ne yapma lazım biliyor musun bence?
Ne yapma lazım?
110 havuz B'yi 114 116 yapıp havuzlar sadece 117 olmalı.
Olması gereken o aslında.
Ya işte birkaç tane değişiklik yapsam bu draft sistemi insanlar bayağı sevecekler de işte.
İnanılmaz bir şey olur da. Değişiklikler lazım. Bir şeyler değişmesi lazım.
Evet yani sonuç olarak bu olay böyle.
Olay bu. Bayağı bir harcama yaptık yani gördünüz.
4 tane havuza 0
O kadar açtık. 4 havuza.
117. 4 tane 116.
Düşüncenizi bekliyoruz. Bu hafta bize özel mi bu yoksa bu durumu yaşayanlar çok mu? Yorumlara yazın.
Mesela bu hafta geçen hafta 117 çıkmış mı?
Ne çıktı? Bakalım. Mesela bu hesabın durumu neymiş?
Ne çıkmış mesela, var mı? Bu hesapta çıkmamış.
Bak mesela bu hesap hiç şaşırmamış.
Ben kadroyu koymamışım bak bakayım.
Yani onu bilmiyoruz bakalım. Yok. Rafinha falan var.
Yok, çıkmamış.
Ronaldo falan var. Yani olay bu şekilde. Videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.